Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel rokalı, incirli, mozzarella, cevizli, ballı ve zeytinyağlı size güzel bir sandviç yapacağım arkadaşlar. Hiç videoyu kapatmadan önceden her şeyi hazırladım. İncirimiz var, bagetimiz var, rokamız var, cevizimiz var, balımız var, zeytinyağımız var ve mozzarella'mız var arkadaşlar. Bugün çok güzel bir sandviç ve bu sandviçi de akşam beyaz şarabın yanında da çok da güzel gider. Evet arkadaşlar, önce ne yapıyoruz? Ocağımızı açıyoruz. Altıya getiriyoruz. Dökümümüzü hafiften <clears throat> şöyle zeytinyağı olacak arkadaşlar, unutmayın. Şöyle hafiften yağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce ekmeğimizin üst tarafını şöyle hafiften yağlıyoruz arkadaşlar. Diğer ekmeğimizde şöyle tutsak yeter bize. Hemen ters çeviriyoruz. Yapışmayacak şekilde. Pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar döküm ya da çelik olsun arkadaşlar tavanız. Benim döküm vardı. Ondan yaptım. Teflonda olmuyor. Yani olur da ben böyle bir tat veremez arkadaşlar. Bu İtalyanların en çok sevdiği şeydir. Biraz daha pişsin. Biraz daha tabanı pişerse. Çok da basit arkadaşlar. Yani öyle şey değil. Biraz daha kızarırsa güzel olur. Bu güzel oldu. Şöyle ekmeğe biraz bastırmaktan fayda var. Oh, çok güzel oldu. Biraz daha ben şuna bastırayım. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz biraz daha bastırayım.
Evet arkadaşlar, ekmeğimiz çok da güzel oldu. Bunu şey diyoruz. Hemen bunu kenara çekiyoruz. Orada olana kadar ocağımız tabii. <laughs> Bunda da işimiz bitti. Şimdi altına arkadaşlar önce rokaları bir seriyoruz arkadaşlar. Şöyle rokayı güzel seriyoruz. Abartın, bir şey olmaz. Yani onda bir sıkıntı yok. Ondan sonra onun altına <clears throat> tabii ki mozzarella'larımızı seriyoruz. Şöyle. Şöyle şöyle küçük parçalarda şöyle şımartalım biraz. Ondan sonra bunu kaldırıyoruz şöyle. En önemli başrolünde incire geliyor arkadaşlar. İncirlerimizi böyle seriyoruz. Tabii benim hanım olduğu için kenarları ben ortasını ona veriyorum. Şundan şunu ortalarından şunu koyayım. Ee, benim hanım arkadaşlar şey yemediği için, süren, e, bal yemediği için onu balsız yapıyorum. Bunu da buraya koyarım. Ve en önemli olay tabii ki cevizi. Arkadaşlar cevizi çok ezmiyorsunuz. Çok da diri de bırakmıyorsunuz. O iki ağza kütür bir şekilde gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, üstüne bal dökecektim. Benim hanım bal yemediği için bu şekilde siz üstüne bal dökün. Şımartayım şöyle kenara. <clears throat> Evet arkadaşlar, mozzarella, rokalı, incirli sandviçimiz hazır. Dediğim gibi bunu şarabın yanında da rahat götürebilirsiniz. Size afiyet olsun.
Every day, two hundred and fifty people like me start to lose their sight in the U K. So it's vital that more people are supported by R N I B's Eye Clinic Liaison Officers, or E C L Os. E C L Os like me. We're there to answer questions and give crucial advice at the point of diagnosis and for years to come. Please text E C L O, that's E C L O, to seven zero two three three to give ten pounds, which will help E C L Os provide life-changing support to more people with sight loss. No one should have to go through a sight loss diagnosis alone.